Merhabalar.
Başkanım, öğretmenlerimiz.
Kazanan arkadaşlar. Ne kadar hoş. Başarılarınızın devamını bir kere diliyorum. El karıştı. <laughs> Merhaba.
Zaten iletişimimizi hiç kaybetmeyeceğiz başkanım. Daha önlerinde çok uzun bir yol var.
Evet, önemli bir şey bu. Tabii çok uzun.
O yolda hep yanlarında olacağız.
Ben buradaki bütün arkadaşlarımızın şunu bilmesini istiyorum. Üniversite çok önemli bir e, süreç siz için. Ama e, diploma hiçbir şey yapmaz. Biliyorsunuz çok sayıda üniversitemiz var. Mahallelerde bile artık üniversiteler var, apartman katlarında. Siz kendinizi orayı bir şey olarak göreceksiniz. Motivasyon merkezi, kendinizi yetiştireceksiniz. Bir meslekte bir yere gelebilmek için sadece diploma yetmiyor. Başka donanımlarınızın olması gerekiyor. O açıdan lütfen bunlara dikkat edin. Geçmek, mezun olmak konu değil. Kendinizi çok iyi yetiştirmeniz gerekiyor. Çok iyi donanımlar ki mesela bir tıp fakültesinden bir senede örneğin Çukurova'dan diyelim ki altmış kişi mezun oluyor. Hepsi iyi doktor olmuyor. Siz iyi olmak zorundasınız. Onun için sadece oradan aldığınız e, derslerle bu olmaz. Mutlaka mutlaka kendinize hep bir şeyler katmanız gerekiyor. Entelektüel olmanız gerekiyor. Mesleğinizi benimsemeniz gerekiyor. Hiçbir mesleğin bana göre diğerinden farkı yok. Siz onu değerlendirdiğiniz sürece, siz ona değer katarsanız muhteşem bir şey. Mesela sen nereyi kazandın?
Ben Nevşehir Okul Öncesi Öğretmenliği kazandım ama Polis Akademisi de kazandım aynı zamanda.
Evet.
Oraya gideceğim.
Oradaki hangi bölümdeyseniz oranın içini doldurmak, başka donanımlar koymak içine ve iddialı meslek sahipleri olmak çok önemli. Sadece üniversiteden size verilen derslerle bunlar olmaz. Gözünüzü dünyaya açacaksınız, ülkemizi açacaksınız, kendinizi yetiştireceksiniz. Üniversite sadece o süreci verir size, temel konuları verir, gerisi sizde. Öğrenciliğin tadını çıkarın, keyif alın ama başka şeyler, tüm donanımlarınız olsun. Yani bir bölümden diyelim ki yüz kişi mezun oldu, hepsi başarılı olmaz bunun. Yüzde ondur, on beştir. Hep onu hedefleyin.
Hacettepe Endüstri Mühendisliği.
Evet, evet, çok mutlu oldum. Çok iyi bir bölüm.
Ee, Hacettepe Diş'ten var yine bir arkadaş. Değil
Şimdi evime yakındı Bilgi Evi. Gidiyordum. Hocamız da disiplin açısından çok iyiydi. O disiplin sağlıyordu. Sessiz ortam vardı. Hem ücretsiz olduğu için çok faydalıydı maddi açıdan. Ee, Çok faydalı oldu bu süreçte. Hocamız da yani gerek koçluk gerekse e, sınav hazırlık esnasında çok yardımcı oldu bizlere.
Onay.
Adım Sude Naz Ünal, Niğde Ömer Halis Demir Tıp Fakültesini kazandım. Ve e, bunun için ders çalışma alanları olsun, işte sınav denemeleri olsun, bunlar için yardımları çok güzel oluyordu. Ve sınav sürecini hafifletmeye daha çok yardım ediyorlardı yani. Ortam şartları güzeldi. Yani kışın hiç üşüdüğümü hatırlamıyorum, yazın hiç terlediğimi hatırlamıyorum. Yani çok iyiydi şey olarak, şartlar olarak.
Oya Başkanım, çok teşekkür ederim. Benim e, çalışma koşullarım orada çok rahattı. E, hani çalışmak için gerekli olan her şey vardı. Kendi masam, mutfağımız, her taraf temizdi zaten. Hiçbir zaman kirlilik olmuyordu. Gayet de rahat çalıştım.